Evet arkadaşlar, hemen sistem bizim efsane sürekli balık aldığımız sistem. Sizin çok zor deyip Hayrettin abinin şak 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 bağladığı sistem. <laughs> Beşli beş köstekli takıma kabuklarını bağlıyoruz. Aralara da böyle ufak ufak ekmek bağlayıp
Arkadaşlar bunu e, çok zahmetli diyorlar ya.
köstek yapıyoruz.
Çok basit bir şeklini göstereceğim şimdi.
Göster abi.
Şu ekmeği aldım ya.
Aha.
Şu şekilde yuvarladım parmağımla. Tırnağı şuraya koyduk. Ne oldu? Yarı kurşunlar var ya, ona döndü mü?
Aynen. Yaprak kurşun oldu.
He tamam, bitti.
Aslında basit de.
Çevirdik, bitti. Bu kadar. Aynen şu şekilde bitti. Çok zor değil.
Zor değil abi. Pratik ya. Eline alıştın mı bir de tık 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 yaparsın. Aynen öyle. elli altmış gram da kurşun yine. Geçenki videodan arkadaşlar bilirler. Diziyoruz böyle pıtır pıtır pıtır. Hem attığımız yeri yemliyor hem de daha güzel bir av veriyor. Hadi bakalım. Bize rastgele arkadaşlar. Devam. Evet arkadaşlar. Var mı abi? Hadi bakalım. Geliyor. Geri mi? Vallahi. Hay maşallah, hadi bak.
Çöpe gelmiş ya.
Ne?
Çöp mü yoksa?
Çöp değildir abi ya, o kadar vurmaya. <laughs> Çöp.
Başka bir yerinden yakalanmış da olabilir.
Bakalım nereden geliyor. Geliyor geliyor.
Göründü.
Geliyor. Hop. Abi o dolanmış mı?
Dolandığı için öyle zaten ağır geliyor.
He. Bayağı dolanmış abi.
Çok.
Huu, kendini ne yapmış la abi bu? <laughs>
Bütün kancalara sarmış kendini.
Aynen. Biz bunu çözelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Rastgele.
Aman sakın ha bunu atayım diye.
<laughs> Ulan abi var ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Sakın atayım diye bak.
Nazar nazar abi.
İttir abi.
Yapıştır abi. Ge- geliyor mu?
Gel oğlum. Geliyor.
Hadi bakayım. Nasip geliyor. Nasıl abi, iri mi?
Abi.
Bak bak bak.
Gezdiriyor değil mi? Gezdirsin gezdirsin. Oo güzel. Oho. Ay maşallah. Çok güzel. Sarı kulak değil mi? Ay maşallah. Evet arkadaşlar. Üçüncü balığımızı yakalamış bulunmaktayız. on numara. Süper balık abi. Hadi bakalım, devamı gelir inşallah. Deniz süper. Devam arkadaşlar. Bir tane almıştık. Bu ikinci oldu. Bir tane de kaçırdık. Hadi bakalım devam.
Öyle bir boşluk daha.
Balık çıldırdı. Peşine hemen bir tane daha. Bu nasıl abi?
Bu, bu da iyi.
Valla.
Bu ondan da iyi.
Oo.
Bu ondan da iyi.
Bu ondan da iyi dedi Hayrettin abi. Bizi.
İnşallah kaçırmayız. Bu ondan da iyi. Ben nazlı nazlı çekiyorum.
Aa.
İnşallah kaçmaz bak. Geziyor.
Nasıl gezdiriyor? Oltalar da kuramadan o kadar bekledik bekledik bekledik. Oo abi çok iyi. Çok iyi abi. Çok iyi abi.
Hop, evet.
Hoppa.
Geldi.
Ay maşallah. on numara balık bu da.
İkinci oltayı atamadık. Ekmeklerimiz yerde kaldı.
Aynen, oltayı vuramadık. Yok bu da o kadar abi ya. Çok bastı ama.
Umduğum gibi çıkmadı.
Aynen.
Olsun.
Devam devam. Yapıştır abi <laughs> haydi. Evet arkadaşlar, az önce aldık. Daha oltayı atamadan ikinciye vurdu. Suda bir tane oltamız kaldı. on numara, hadi bakalım. Devam ediyoruz. Tam gaz. Evet arkadaşlar, yanımıza bir arkadaş geldi. Bekliyor. Bu da nasibini. Ufak balık alırsak bu güzelliğe de bir balık yedireceğiz. Nasiplensin. Hadi bakalım. Nasıl abi?
Oo, iyi, fena değil.
Bu da mı iyi?
Bayağı iyi.
Bu da on numara diyorsun yani.
Çok şahane bir balık.
Abi az önce de şahane dedin, kandırdın bizi. <laughs>
Ama o deminki oltaydı. Bak hakikaten kaçıyorsa eğer çok büyük bir balık geliyor.
Allah Allah.
Evet. Hem de bayağı iri bak.
İyi gezdiriyor ama misina ya. Kameradan görünüyor mu bilmiyorum ama o güzel.
Gördün mü dalgasının üstünde?
Güzel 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 abi.
Diğer ol.
Tam üzerine geçtim. Oradan da kaçtı.
Hadi be. Tüh. Gitti.
Maalesef kaçtı.
Tüh.
Diğer oltaya sardı ama çok büyük bir balık daha.
Güzeldi valla. Neyse. Rast gelsin arkadaşlar. Kaçtı.
Var mı abi? Var.
Geliyor mu?
Geliyor.
Hadi bakayım. Umutların bittiği yerde Hayrettin Yavuz başlar. <laughs> Geliyor. İri mi?
Ufak.
Küçük mü? Heyecan yaptırdı bize. Belki büyük çıkar abi, belli mi o?
Yok.
İyi mi?
Görüyorum bak ufak. O da herhalde kuyruğundan muyruğundan bir yerden tutuldu.
Bakalım. Geliyor.
Hoppa.
Paçoz kefal. Hayrettin abi aldım dedi.
Aldım aldım.
Yapıştırdı. Ha bu sefer kaçmasın da.
İnşallah.
Bu nedir? Bu ne bahtsızlıktır ya.
Ama en azından da ufakları kaçmıyor abi.
<laughs>
Bu da ufak.
Gelsin gelsin. Arkadaşlar bugün valla balık orta seviyede, böyle çok sık vurmuyor, az da vurmuyor ama ha bu da gitti.
Maalesef.
Yine karavan Hayrettin abi. <laughs>
Bugün karavana günü.
Vallahi.
Abi. Anlamadım hala da dur bakayım gidiyor gibi gidiyor.
Geliyor sanki.
Gidiyor gibi.
Bayağı titretti.
O da büyük bir şey değil ya.
Oho. Yapıştır. Hadi bakalım abi. Yapıyorsun bu sporu. Devam. Evet arkadaşlar. Dört oltadan bir tanesine vurdu. Akşam suyu. Devam ediyoruz. Geliyor mu?
Geliyor abi.
Geliyor değil mi? Hiç duymadık.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Yasin. Salla gibi. Boyut nasıl abi?
Bu iyi bu.
He?
Bayağı iyi bu bak.
Bayağı iyi.
Bak gördün mü?
Gezdiriyor. Oo.
Aa gitti. Gene gitti abi.
Yapma be abi.
Evet maalesef gene gitti.
Tüh.
Şuradaki misineye sarıldığı gibi gitti.
Buna sarıldı. Tüh.
Hadi baba.
Gel abi yapalım. Evet arkadaşlar, bir avımızın daha sonuna geldik. Hayrettin abiyle güzel bir av yaptık. Kaçanlar uçanlar bayağı bir aksiyon oldu abi. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.